Derin ve mavi, huzurun her tonunu yansıtan, ruhumu sarıp sarmalayan, bütün dertleri unutturan, o derin ve masmavi. İrem bağlarında dolaşıyormuş gibi, salkım söğütler altında serinlik, yaz sıcağında kana kana içtiğim, Kevser şarabı tadında sohbet, bazen dalan gözler, ıslanan kiprikler, bazen mızrak olup saplanan sözler, bazen sarhoş edercesine muhabbet. Lüzumu yok endişenin onun yanında. Bir korku, bir hüzün sarar anında. Yollar, yollar ah ne çok dolaşık. Bir hayat ki hep karma karışık. Dünyada yalnız onlar mı? Bir Leyla, bir Mecnun mu aşık? Ne haldir ya bu olan? Bir pürmelal ruha dolan. Ey nazlı dilber, vuslat ne kadar firak. Meyus gönül ham ve çorak. Bir gül bahçesinde nazende, pusuda her an duygu katilleri. Çekmiyor, çekmiyor sevdanın boğazında elleri. Görülmemiş edep, böyle rikkat, nakış nakış, desen desen tabiat. Ah aşk, aşk değişmeyen tek hakikat. Ey ruhumun aynası, zifiri geceye şafak ayması, hasretin elem keder cana, bin can bağışlanır yar sevdana, bin can bağışlanır yar sevdana.